Anneciğim, altıncı bölüme yetiştik. Bu rahmetli teyzem, bir de eşi İsmet amca.
Ya İsmet.
İsmet enişte daha doğrusu.
Enişte. Evet.
Senin e, Mustafa dayımdan sonra işte olan e, üçüncü yani çocuk oluyor, oluyor teyzem.
Evet.
E, evet.
Biz dört kardeşiz.
Naci. Dört kardeşsiniz, evet. Onlar da elli iki doğumlu.
Naciye elli iki doğumlu.
O da Plevne'de tabii ki evlenmiş.
Ya.
Ve onun da dört tane çocukları var. Hepsi iyiler. Selamlar olsun buradan. <laughs> Yani e, evet.
Selamlar olsun.
Bir şey söyleyecek misin anne?
E işte
Yani teyzemin isminden alakalı. Niye Naciye? Naciye çünkü
Naciye e, büyük halamız. Onlar e, göç zamanında Türkiye'den, e, Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç etmişler.
ama kim oluyor? Hıh.
Ya büyük halamızın adı Naciye.
Onun isminde yani gidiyor.
Evet, onun onun isminde.
Evet. Yani Mehmet dedemin bin sekiz yüz doksan sekiz doğumlu olan e, ablasının isminde gidiyor.
Evet, Naciye.
Yani bin sekiz yüz doğumlu olan Naciye e, büyük halan.
Büyük hala. Evet.
Senin büyük halan. Doğrusu benim de büyük halam oluyor. Yani onun isminde gidiyor Naciye teyzemin ismi.
Evet. Ve eşi İsmet.
Evet. Onlar da mı Plevneliydi?
Enişte. Onlar da Plevneli.
Hakiki yani.
E tabii.
Hı hı.
Onlar da Plevneliydi.
Çok hoş yani. O kadar yani zarif yani e, gelinliği. Çok zarif.
Evet.
Mekanları cennet olursun.
Mekanları cennet olsun. Teşekkür ederim kızım.
Ben sana teşekkür ediyorum.
Ya.
Görüşmek üzere.